İşte karşınızda Kapalı Çarşı Grand Bazaar İngiliz serisiyle Fast Speak. Hızlıca 3 adımda İngilizce konuşarak ilk cümleni kur serisine hoş geldiniz. Bu video serisinde size adım adım konuşmayla ilgili küçük detaylar verip serinin sonunda ilk cümlenizi kurmanızı sağlayacağız. Amacım bunun ne kadar kolay bir şekilde yapılabileceğini size göstermek ve 3 bölümde de İngilizce ile ilgili sınırlayıcı inançları ortadan bir kaldırmak. İlk cümleyi kurmak 0'ı 1 yapmaktır ve bu da en zor adımdır. Biz sizinle bu seride bunu başaracağız. Aramızda çok çeşitli insanlar var biliyorum. İngilizceyi ana dili gibi anlayan fakat yine de konuşamayanlar var. Dolayısıyla bu seri çok basit ama konuşmada etki düzeyi çok yüksek olacak. En basite odaklanarak bu dili nasıl konuşacağınızı size bu süreçte göstereceğim. Bu adamlar nasıl tüm dünya milletlerine satış yapıyorlar? Sırları ne? Nasıl ithalat ihracat yapıyorlar? Nasıl bu kadar iyi konuşuyorlar? Havasından mı suyundan mı nedir? Yani kapalı çarşıyı İngilizce konuşturan şey nedir? Biraz bundan bahsedeceğiz. Bu adamların özelliği nedir? Bu adamlar nasıl bir ortamda? Şimdi kendinizi bir kapalı çarşıda bir hayal edin. Ne yapmam lazım? Satış yapmam lazım. Açlığım var, mücadele etmem lazım. Müşteri kim? Turistler. Bana acil İngilizce lazım. Problemim belli. Müşteri kapmak. Çözümüm İngilizce. Peki nasıl öğreneceğim? Onların yaptığı gibi sadece ihtiyacım olan kalıpları öğrenip hemen şimdi bir cümle kurarak, konuşmaya başlayarak, hemen yapmam gereken hataları yaparak, doğruları arttırarak ve practice yapmaya devam ederek her gün %1 gelişip üstüne istikrarlı bir şekilde koyarsanız akıcılaşmamanız için hiçbir sebep yok. Sahada öğrenilir, konuşarak öğrenilir, practice yaparak geliştirilir. Bu arada bu video serisini sadece size bir perspektif oluşturmak için hazırladım. Tabii ki birçok konu, detaylar ve görevler İş İngilizcesi kursumuzda mevcut. Bu seri size bu işi geçmişinizde herhangi bir konuşma deneyiminiz olmadan nasıl başarabileceğinizi ve ne kadar kolay olduğunu göstermek için var. Şimdi size bunu biraz örnekleyelim. Hemen konuya dalalım. Biraz inceleme videosu gibi olacak. Size adım adım bu işin nasıl yapıldığını göstereceğim.
First, brother, welcome my store. Okay, I learn English from here actually. Before 5 years, I cannot speak English, bro. But I come Grand Bazaar, especially in the street, I learn English. I like English, <laughs> and then I learn English. Also, I can speak not just English and Arabic, Spanish. Some little I can try it. Okay, I like speak English, but everybody learn English is important, bro.
Gelelim ilk konumuza. Özne verb, özne fiil. Yani Türkçe'de biz aslında aynısını yapıyoruz. And then I say, and I go. Giderim, gelirim. Konuşurken aslında ne yapıyorum şu anda? Konuşmak. Bir fiil kullanıyorum. Yaparım derken ne yapıyorum?
Yapmak bir fiil. Giderim, gelirim. Bak bunlar ne? Hep bir fiil. Yani biz sürekli olarak özne ve fiili yan yana getirerek cümle kurmaya başlıyoruz. Bunu yapmaya başladıysan cümleyi kurdun demektir. Hep bir fiil kullanıyorum. Dolayısıyla cümle kurmanın birinci adımı yani çıraklık budur. Cümle kurmanın mantığını halletmeniz demek çok şeyi halletmeniz demek. Bu işin çıraklığı önce iki kelimelik cümle kurarak başlamalısınız. Ne yapıyor farkında mısınız? Cümleyi kuruyor, mesajı kısa, net ve hemen hızlı veriyor. En çok kullandıkları fiil ne? Yardımcı fiil can. Birinci adım özne fiil, ikinci adım ise can. Can aşağı can yukarı. Olumlu, olumsuz, soru, her türlü yapıyı sadece can kullanarak kurabilirsiniz. İngilizcenin %60'ı can'dir diyebilirim. Özellikle yönerge verenler, talimat içeren bir işiniz varsa can sizin en güçlü aracınız olacaktır. Yönergeden kastım direction'dır. Hadi biraz daha izlemeye devam edelim.
Because you go to everywhere in the world, you need to speak English. Just you can speak English enough for everything, I think, bro. Brothers, learn English.
Ne var mı abi?
That's important. Learn English.
Var abi.
Turkish, I like too much, but and then English is important.
Var var. 150.
Learn English.
Nasıl konuşuyor? Bu adam konuşabilmeyi biliyor. İletişimi biliyor bu adam. Sonuçta akademik makale yazmayacağım diyor, değil mi? Üniversitede ders vermeyeceğim diyor. Bu adam yıllarca gramer dersleri mi aldı? Hayır. Daha önce İngilizce konuşma deneyimi mi vardı? Hayır. Dil kamplarına gittiklerini de hiç sanmıyorum. Peki nasıl? Demek ki bu öykü başka bir öykü. Siz de bu anlattığım şekilde fiilleri çıraklıktan ustalığa getirip can ile cümle kurabilirsiniz. Eğitmenlere, öğretmenlere, koçlara, antrenörlere özellikle ilk öğrettiğimiz kalıp can'dir. Dersler ne kadar ilerlemiş olursa olsun her seferinde can'e döneriz. Ve cümle kurarken en kolay başvurabileceğimiz yer burası olur. Bu adamlar bunu bu şekilde yapıyorsa o zaman hemen deneyim alacağız ve kendi hayatımıza uygulayacağız. Hadi geçelim diğer videoya.